Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimle şu bir V P bir oynayacağız. Merhaba de.
Merhabalar, benim adım Chanel.
Evet.
Evet, e, ben Aras'ın yani kuzeniyim ve e, bugün e, sizlerle beraber e, bir oyun oynayacağız. bir versus bir Aras nasıl dediyse, e, fakat bu böyle bir katil veya şerif e, bir V P bir olacak.
Evet. Hadi başlayalım.
üç, iki, bir.
Bir.
İnşallah Allah Aras e, silah almıştır, yoksa banlamak isterim.
Ha. Birazcık bekle.
Niye öldürdün kendini?
Bir dakika. Gel hadi. Evet arkadaşlar, başladık. Bakalım nasıl olacak bu video. Aga be, öldüm.
Bıçak niye aldın?
E, unutuyorum. Hani bekle işte, işte.
Şey bakın arkadaşlar.
Şimdi silah alacağım.
Ha!
O zaman ben de alacağım kılıç. Ya yapamıyorum ben çünkü böyle.
Herkesin nerede olduğunu bakabilirim. Ay ya kapıda banlandım. E, banlandım diyorum. Baklandım. Ne?
Evet arkadaşlar. Şu anda iki bir gidiyoruz. Em, kuzenim iki, ben de bir. Oh, ikimiz de öldür.
Hayır, sayılmaz. Böyle bir şey olursa sayılmıyor arkadaşlar.
Tamam.
Tamam, dur şimdi. Yeniden. Ha, tamam.
Oy.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyor?
Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun.
Evet. Eh, eh,
Ve benim de kanalım var. Ee, Buldak e, On Gamer.
eh,
Ee, şey orada ben de e, Murder Mystery videolar çekiyorum. Ee, ama tabii İngilizce sadece.
evet. Evet.
Burada aramızda İngilizce anlayanlar varsa o zaman hemen benim akauntuma katılsınlar, onlara da bakınlar, arasında abone olsunlar ve bana da abone
İngilizce. E, Evet, eğer kuzenimin kanalına abone olmak istiyorsanız, like atmak istiyorsanız o, o, onun adını aşağı bırakacağım. Ay pardon. O, o, onun da adını aşağıya yazacağım. İngilizce bilenler onun akauntuna abone olsun, like atsın. Bakalım neredesin?
Dur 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 oyunum buglandı.
Tamam.
Allah geldim şimdi nerede? O ne? Oh.
Ne oluyor ya?
Bilmiyorum. Ben bu sefer başka bir bıçak alacağım. Bakalım bu. E benim en sevdiğim o yarasa mı ne diyorlar ona ya? Yarasa diyorlar işte.
Oh, hayır. Oh, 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 oh. Onu ben aldım de. Okey.
Evet tamam ben aldım.
Ay. Bir.
Bu arada arkadaşlar yeni yıl kutlamanız nasıl geçti yorumlara bırakın.
Evet, doğru söylüyor. Eğer yer yeni yılınız nasıl geçti yorumlara yazın. Ay tövbe bismillah, ne oldu ya?
<laughs>
Bakalım ben bu sefer lavlı kılıç aldım. En sevdiğim bu, bu kılıç benim.
Neyli kılıç aldım?
Lavlı. Ay.
Lavlı.
Evet la.
Ay. Peki arkadaşlar ben şimdi benim yarasa yani Dual Bat adı onu alacağım çünkü o çok iyi bence.
Evet.
Ha, buldum seni.
Gel buraya. Ama ben de öldürdüm.
Dur bir neredesin? Aras ara bul beni.
Tamam.
Aras gelince buraya dükkana kadar ayakkabılar.
Oha!
Ben bu arada James Bond'um şu an. <laughs> Neyse.
Evet arkadaşlar. Şu anda. Ay orada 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 orada. Kaç kaç kaç. Nasıl? Ben de vurdum ki.
Eee öyle oluyor bu oyun.
Hmm. Arkadaşlar like atırsanız çok sevinirim.
Gülmeme bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. <laughs>
Evet.
Ben yani her şeye giriyorum.
Evet o. O, o birazcık her şeye gülür böyle. Şakalaşır. Oy.
Bot yağıyor.
Bakalım nasıl olacak? Ay orada orada.
Bug'a girdi benim tabletim çünkü olmuyor.
Evet on. Ay.
Gene kör değilim.
Uy. İkimiz de öldük. Arkadaşlar ikimiz de öldük.
Sayılmıyor.
Evet. Sayılmıyor ama bekle. Ee, bir, bir dakika. Alacağım da avlı kılıç ama başka avlı kılıç.
Dur bekleyin ben o. Aras diğer turda yani diğer sefer öldüğünde bir şey silah al.
Tamam.
Arkadaşlar bakalım kuzenimle nerede? Burada. Ama kestim.
Al silah. Al silah. Tövbe tövbe ne diyorsun?
Okey. Tamam. O zaman ben bir tane etapta da silah alıyorum. Aslında e, e, ikimiz de alabiliriz. Silah bu, bu arada. Bana yok hiçbir problem. Bu arada. Ay. Aa ben. O zaman
Yine silah.
ne oluyor bana?
Aras bitti gitti. Neredesin?
Gel.
Dur geleceğim. Ben senin nerede olduğunu biliyorum.
Evet. <laughs> Biliyorsun yani artık öğrendik. O zaman benden günah gitti. Kılıç alıyorum.
Ya kılıç alma.
Tamam ama yer ölürsen sen de kılıç alacaksın.
Ama kılıç alma çünkü de... Kaçma. Neredeyim ben?
Ay! <laughs> Arkadaşlar ya ama.
Aras deliriyor.
Evet, çıldırdım.
Şöyle ben. <laughs>
E, e, ya arkadaşlar bugün bizim galiba ters günümüz.
Ters günümüz. Evet. Yani normalde ben hep kazanıyorum. Ama bu aralar şimdi hiç kimse kazanmıyor.
He, evet. E, eğer
Çünkü durmadan ikimiz de ölüyoruz.
arkadaşlar bu, bu arada ablamın kanalına da ben katılacağım. Bu, bu sefer oradan da ablamın kanalından yani oynayacağız. Bakalım neredesin?
Aynı uçak aldık.
İkimiz de öldük arkadaşlar.
Aras, Aras böyle öldü.
Evet ben ya ne atlaya zıplaya öldüm. Aa, tövbe bismillah.
Bu ne?
<laughs> İkimiz de.
Vallahi sıktım bundan. Aras'tan benim bu oyunun bizi buglamasından.
Evet. Kaç.
Lan arkamda. Delirme.
Tamam.
Tamam hey.
Ya abi biz ters günümüzdeyiz. Bugün bizi bir gülmek tuttu.
Ne, o neydi o kadar?
<laughs> Aa, ikimiz de niye arıyoruz ya? Abi abi e. Ben kılıç almadım bu sefer, bu uçak aldım. Bu uçakla öldürmeye deneyeceğim seni şimdi.
Dur bir dur. Bir şey yapıyorum bir dakika.
Ta ama evet kuzenimi bekliyoruz. Ha ha acaba kaç kaç gidiyoruz ya?
Bilmiyorum arkadaşlar, saydıysanız yorumlara bırakın.
He, evet. Bu, bırakın ya. Yani çünkü biz hiç bilmiyoruz da hani biliyoruz hani bir Oha biz uçtuk masadan arkadaşlar.
Oha!
Bu, bu ne böyle?
Aras.
Ay oh. Yani ne?
İstersen stop igra yapabiliriz.
Lan ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor?
Son bir tur yapalım mı?
O, o, de. E, evet arkadaşlar, son bir tur daha yapıyoruz ve, ve videoyu kapatacağız. Ya çünkü de videonun hani böyle çok uzun olmasını istemiyorum. Evet. Bakalım hadi. Bir tur daha benden olsun hadi. Bu sefer.
Ama bu son son son, tamam mı?
Evet. Tamam son. Hadi bakalım gelelim.
Hadi ben geldim yani işte. Neredesin ya?
Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna gelmişsinizdir. Em, em, abla sen bir yanıma gelsene, videonun kapanışını yapacağız ya. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz kapatıyoruz. Umarım videola like atmışsınızdır. Kanala abone olun. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.